Bu video üniversite okuyan okumayan herkesi ilgilendiriyor. Ama üniversiteler açılmış, arkadaşların önünde bir fırsat var. Keşke ben de şu anda üniversiteye gidiyor olsaydım. Ne olacaktı derseniz, derslerde kitap okuyacaktım. Derslerde kitap okurken üniversitenin başında hayatımın kalanı boyunca beni ilgilendiren bir şey keşfettim. Ve bunu anlatmak istiyorum. Sonradan bilimsel olarak neden işe yaradığını öğrendim ama ben neden işe yaradığını bilmeden belki on yıl bu metodu uyguladım. Üniversiteye gittiğimde kötü bir ruh halim vardı. Zaten birkaç yıldır kötüydü. Hani normalde belki de, de profesyonel destek almak gereken bir durumda ama kendi kendime sorunumu çözdüm. Diyelim ki sorunum obsesyon. Bir nöron yolundan aşırı elektrik geçmesi sonrası beynin o nöron yolunu kullanmadığında ölecekmiş gibi hissetmesi. Ve senin her tık her zaman sabit tek bir konuyu düşünmek zorunda olman. Travmalar da böyle. Benzer bir sürü konu var. Ama çağımızda bu pek yok. Çağımızda bunun tam tersi var. Yani o kadar çok şey kullanıyor ki hiçbir yoldan sürekli elektrik geçmiyor gibi A D H'lar, dikkat dağınıklıkları, şunlar bunlar var. Bir zıtlık var. Şimdi ben derse gittim. İşte pazartesi günü haftanın yedi günü diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle pazartesi günü derse gittim. Diyelim ki fizik dersi. Fizik dersinde yanıma felsefenin tesellisini almışım. Onu okuyorum. Eğer pazartesi günü felsefenin fizik dersinden çıktım. Akışkanlar mekaniği dersine girdim. Diyelim. Gene felsefe tesellisi okursam. Ertesi gün organik kimya dersi. Gene okursam. Teknik resim. Üçüncü, beşinci gün bitiyor. Ve ben yine kendimi oyalamakta zorluk çekiyorum. Ha zaten başlangıçtayken zaten bir satır okumakta bile zorlanıyorsun. O ayrı konu. Ama ben pazartesi günü felsefe tesellisi okursam ve gelecek hafta pazartesiye kadar felsefenin tesellisini bir daha okumazsam harika oluyordu. Ertesi gün veya aynı gün öğleden sonra akışkanlar mekaniği dersi var. Ben de Robert Greene'in kitaplarını almışım. Ertesi pazartesi yine. Ertesi gün işte yanıma Irvin Yalom'un kitaplarını almışım. Amin Maalouf'un kitaplarını almışım. Ertesi gün Oscar Wilde'ın kitaplarını almışım. Dan Brown'un kitaplarını almışım. Shibumi'yi almışım. Gidiyor gidiyor. Kitap bitene kadar. Dört hafta sonra diyelim ki felsefenin tesellisi bitti. Pazartesi günleri fizik dersinde okuyacak başka bir kitap icat ediyorum. Ve sadece o tarihte okuyorum. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bir, yarım bırakıldı ve haftaya kadar onu özlüyorsun. Ertesi hafta hayatının en sevdiğin saate başlamış oluyor.
Tabii üç dört hafta sonra oluyor bu. Ama bir kere olduktan sonra artık sürekli oluyor. Bitiyor. Hayatın en sevdiğin saati bitiyor. Başka bir saate giriyorsun. Sorun değil ki. Geçen haftadan beri beklediğin Robert Greene kitabının kaldığın yerine devam edebilirsin. Haftanın en sevdiğin başka bir saat. Hafta bitiyor. Bir hafta beklemeyeceksin. Çünkü geçen haftadan beri beklediğin Irvin Yalom en tatlı yerine kalmıştı. Böyle böyle ben bunu keşfettim. Bir şeyi tüketmek yerine bölersem ve gün içinde ne oluyordu biliyor musunuz? Ben artık üniversitede artık zekamın doruklarındayken web tasarım, animasyon, grafik, üç boyut tasarım, İngilizce, şu bu, abidik gubidik. Gün içinde her şeyle ilgilenebiliyordum ve bunu mikro o kadar çok bölebiliyordum ki mesela sadece her hafta pazar günleri blog yazarak yıl sonunda bir kitap yazmış oluyordum. Bir seminer konusu çıkmış oluyordu. Bir kısa film çekmiş oluyordum. Sadece pazar günleri sabah. Ne kadar dört yıl boyunca her pazar sabah yaptığım bir şeyden koca bir proje çıktı. Koca bir iş doğdu. Böyle böyle ben bir şeyleri bitirmek değil, bölmek. Aslında dik-, beynimizin talebi de buymuş. O yüzden dikkat kısa süreli kesikli şeyler istiyor zaten. TikTok gibi ama arada çok ciddi bir fark var. Şimdi burada geçen hafta başlamış nöron yolun sağlamlaşıyor ve bu hazzı, bu keyfi yaşamış oluyorsun. Buradan devam ediyor. Zeigarnik etkisi sayesinde ilgini, dikkatini toplayabiliyorsun. Yani dikkatin TikTok izlemekteki gibi çorba olmuyor. Dominic Pettman'ın dediği gibi sıvı dikkat haline gelmiyor. Tam tersine o saat içinde ona odaklanabiliyorsun. Dopaminin ona hazır oluyor. Hazzın ona hazır oluyor. Ben böyle bunu dağıttım ve bir daha da aynı sorunu yaşamadım. Çünkü keyif aldığım şeyler, yani dikkat dağınıklığı sonsuz TikTok yerine gün içinde beş tane ilgi alanı düşünün. Ve beynin hepsinden diyor ki şu an keyif al, şu an odağını ver çünkü haftaya kadar bir daha yok. Ve öyle öyle keyif alıyor. Ve o parça parça bütün, şimdi bir seferde okusan kitap okudum bitti, konu kapandı. Ama bir şey kitapta mesela diyelim ki felsefe tesadüfi bir yazıyı beş gün, on gün bilinç dışında, bilinç dışının o konuyu işlemesi gerekiyordu. Sen o süreyi hiç vermedin ki, dört güne bitirdin. Ama böyle olunca bir hafta okudun, bir sürü arka nöron yolunu kullandın, uyudun, yedi kere uyudun, uyandın, bilinç dışın o konuyu muazzam işledi. Hop, yeniden devam ediyor. O yüzden ben bazen okuduğum kitapları satırından cümlesine kadar hatırladığım öyle oluyor. Çünkü tam işlerken beyninin o ihtiyaç duyduğu boşluğu vermiş oluyorsun. Ben bunu derslerde kitap okurken keşfettim. Sonra her şey için kullanmaya başladım. Sonra meğer mutluluğunda, dikkatinde, hazları kontrol etmenin de, obsesyonları yenmenin de, dikkat dağınıklığına maruz kalmamanın da, odaklanabilmenin de yolunun bu olduğunu ve neden bunun işe yaradığını bilimini çok sonradan keşfettim ama O saate, o saatte, o saate uygun bir şey yapmak ve hazları mutluluk içinde. Haz şöyle bir şey. Mutluluk ama bu yönde. Bu yönde ne yaptığın. Yani haz bağımlısı insanlar şöyledir bakın. Aşırı haz, korkunç bir düşüş ve artık çaresizlik. Mutluluk öyle değildir. Mutluluk böyledir. Burada yaşadığımız buydu. Dördün, bir dönem bittiğinde artık harika bir şey olmuş oluyordu ve her sene artık Eylül gelse de şu kitaba başlasam dediğim oluyordu. Böyle böyle keşfettim. Şu mesela şunu diyebilirsiniz. Ya TikTok'ta da sonsuz kesikli anlara bölüyoruz. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Tam öyle değil işte o. Oradaki o kesiksiz ve hiçbir yere bağlanmayan, yani sonsuz yeni nöron yolu tam bir çorba oluyor kafanız. Ama burada bir kere geçtiğin nöron yolundan ertesi hafta bir daha geçiyorsun. Ertesi hafta bir daha geçiyorsun. Ertesi hafta bir daha geçiyorsun ama obsesyona dönüşmüyor. Çünkü senin çok daha sağlam başka güçlü yeni bağıntılar oluşturuyorsun ve hayat boyu öğrendiğin her şey bu yeni bağıntılar arasında şey dönüyor. Eğer ben burada da fizik kitabı, burada da felsefe kitabı, tamamı felsefe kitabı olsaydı çok kötü olacakmış. Onu da öğrendim. Çünkü korteksin yoruldu dediğinde bir bölgesi yoruluyor. Bunu sonra da işleyelim. Korteksin diğer bölgeleri hala boş oluyor. Yayarsan ve bir haftada korteksin her bölgesini kullanırsan inanılmaz dingin, huzurlu ve öğrenebilir biri haline geliyorsun. Mutluluğun da konusu bu. Mesela çarşamba akşamı sinemaya gittin, arkadaşlarına çok mutlu oldun. Perşembe akşamı hadi sinemaya gidelim, hadi cuma akşamı sinemaya gidelim dersen bu bağımlılığa dönüyor. Çoğu insan yaptığı bu. Bir saatte bir şeyden keyif aldı diye onu haftanın tamamına bölmek. Hayır. Salı günü sabahlara TikTok'ta Reels kaydırdın, haz yaşadıysan diyelim ki eğlenceye böleceksin. Bundan sonra sadece salı günü sabahları yapabilirsin. Haftanın kalanında başka bir şey bul kendine. Bakın bir insan haftanın tamamı eğlence ve tamamı boş şeyler olsa ama her çeşitli olsa, yirmi tane şey yapıyor olsa hafta boyu, yirmi çeşit eğlence olsa, yirmisi de boş olsa yine de çok verimli ve çok düngün, dingin, haz bağımlısı olmayan birine dönüşür. Siz bunları zamanla gerçek dopaminlere dönüştürürseniz de sizler için harika olur.